Ben sizlere dün sabah kalktığımda çok önemli bir mesaj aldığımızı, on iki yıldır, on üç yıla dayanan bir tarihte e, gece, gündüz, kış, kar, yağış demeden e, mücadelemizi sürdürdük. O nedenle buradan e, Avusturya olma yerinde buraya geldiğimden buradan Avusturya'daki Avusturya Aleviler Federasyonumuzun yöneticilerine, genel başkanına, kadınlarımıza, gençlerimize, pirlerimize ve bütün Avusturya'da olan dernek başkanlarımızın yönetimlerine buradan selamlar yolluyorum. Buradan e, bunu açıklama gereğini duydum. Biraz önce e, Genel Başkanımız, Onursal Başkanı Turgut Eker'in açıkladığı gibi dava insanı Veysel Baba'nın dediği gibi insanlık davasıdır bu dava. Biz İslam yasasına teslim olmadık. Avusturya'nın Alevileri bölmesine göz yummadık ve devletlerin bizleri paramparça etmesine inanmadık, göz yummadık, onlara karşı direndik ve asla ve asla İslam yasasına girmeyeceğiz dedik. Avrupa'da da Alevileri tanıyacaklarsa Alevi yasasıyla tanınmasını ön koşulu önümüze koyduk. Ve buradan şunu söylemek istiyoruz. Direnenler biraz önce söylediğim kazanacaktır. Bu şiarla biz devam ettik. Çok bize engel olanlar oldu. Türkiye'den engel olanlar oldu. Bizlere neler söylediğini söylediler. Tayyip Erdoğan'ın diliyle Alisiz Aleviler diyen Aleviler utandı bu tarihte. Dolayısıyla bizlerin inancı, dava insanlığı bir bütünlük arz ederek Avrupa İnsan Hakları'na da mahkememizi açtığımız gibi Avusturya'da da Avusturya hükümeti Alevi toplumunun kendi özgün Alevi inancını kabul ettirdik. Bize lütfedilen bir hareket değildi bu. Bize bağışlamadılar bize Alevi inancını. Direnerek aldık. Ve dolayısıyla Avusturya hükümeti de bu suçtan kurtulması için bizi dün sabah arayarak tanıdılar ve bütün Dünya Alevi Hareketi'ne, dünya Alevilerine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bundan sonra artık kendine özgün Alevi inancını, İslam kırıntılarından, Şia kırıntılarından kurtulacak bir Alevi hareketinin öncülüğünü yaptığımızdan dolayı hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Artık Aleviler kendine özgün bir inancın tanıdığının mutluluğunu yaşıyoruz. Hayırlı olsun hepinize diyoruz.